Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, milletler sembolleriyle ayakta durur ve varlıklarını devam ettirirler. İslam ümmetinin de kendine özgü sembolleri vardır ki biz bunlara şiar diyoruz. Bunlar Müslüman kimliğini inşa eden, bize tevhidi ve Rabbimize layık bir kul olmamız gerektiğini hatırlatan nişanelerdir. Cenab-ı Hakk'ın saygı duyulmasını, korunmasını ve yaşatılmasını emrettiği değerlerdir. Nitekim okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kim Allah'a ait nişanelere saygılı davranırsa, şüphesiz ki bu kalplerin takvalı olmasındandır. Geliniz bugünkü hutbemizde İslam'ın şiarlarından olan ezan ve kurbanın önemini yeniden hatırlayalım. Aziz müminler, ezan insanlığı Allah'a kul olmaya çağıran nebevi bir nidadır. Tevhidin gür sedasıdır. Müezzin Allah'tan başka ilah olmadığını, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin son peygamber olduğunu günde beş defa insanlara ezanla hatırlatır. Rabbimizin rahmetine ve affına ezanla davet eder. Huzura ve kurtuluşa, güvene ve barışa ezanla çağırır. Ezan vahdetin yani ümmetin birliğinin ilanıdır. Özgürlüğümüzün beyanıdır. Bağımsızlığımızın sembolüdür. İstiklal Marşımızda bu husus ne de güzel ifade edilmiştir. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Kıymetli Müslümanlar, Ezanın aslı Kur'an-ı Kerim gibi Arapçadır. Sözleri Müslümanların ortak dilidir. Ümmeti Muhammed'in evrensel parolası ve ortak değeridir. Onu bugün okunan şekliyle bize bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiştir. Dolayısıyla aslı gibi okunmadıkça ezan ibadeti yerine getirilmiş olmaz. Rabbimiz kıyamete kadar minarelerimizden şehadetleri dinin temeli olan ezandan bizleri mahrum bırakmasın. Değerli müminler, kim gönülden inanarak okunan ezanı tekrar ederse cennete girer hadisinde ifade edildiği gibi ezan bize cennet muştusudur. Minarelerden gönüllerimize yansıyan, hayatımızın her alanını kuşatan eşsiz bir değerdir. Dilimiz, rengimiz, mezhep ve meşrebimiz ne olursa olsun, Müslümanlar olarak hepimiz ezanı işitince aynı heyecanı hissederiz. Çocuklarımızın dünyaya gözlerini ilk açtığı anda sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet okuruz ve onlara İslami bir kimlik kazandırırız. Aziz Müslümanlar, İslam'ın sembollerinden bir diğeri ise kurbandır. Kurban kurbiyettir. Rabbimize yakınlaşma gayreti, takvaya ulaşma arzusu, ilahi rahmete nail olma çabasıdır. Kurban teslimiyettir. Allah'a ve onun emirlerine boyun eğmektir. Kurban sadakattir. Cenab-ı Hakk'ın rızasını her şeyden üstün görmektir. Kurban tezekkürdür. Nimetin gerçek sahibini hatırda tutmaktır. Kurban paylaşmaktır. İhtiyaç sahibinin evine, gönlüne, sofrasına sevinç ve muhabbet taşımaktır. Kurban kardeşliktir. Gönüller arasında yardımlaşma ve dayanışma bağları kurmaktır. Değerli kardeşlerim, bizi biz yapan, bizi ayakta tutan, birlik ve beraberliğimizi pekiştiren İslam'ın yüce değerleri etrafında kenetlenelim. Unutmayalım ki dünya ve ahiret mutluluğumuz bu değerlere sahip çıkmakla, bunları yaşayıp yaşatmakla mümkündür.
Kıymetli müminler, hutbemi bitirirken bir hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kurban ibadetinde esas olan kişinin kurbanını bulunduğu yerde kesmesi veya kestirmesidir. Yaşadığı yerde kurban kesme imkanı olmayan veya kestiği kurban haricinde ihtiyaç sahiplerine kurban eti ikram etmek isteyenler ise vekalet yoluyla kurbanlarını kestirebilirler. Diğer hayır kurumları gibi Türkiye Diyanet Vakfımız da kurbanını vekalet yoluyla kestirmek isteyen kardeşlerimizin hizmetindedir. Her yıl olduğu gibi bu yılda kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş çağrısıyla başta depremzede kardeşlerimiz olmak üzere dünyanın dört bir köşesindeki ihtiyaç sahiplerine kurban emanetlerinizi güvenle ulaştıracağız. Kardeşlik bilincimizi güçlendirecek, buruk gönüllere bayramın neşe ve sevincini taşıyacağız inşallah. Bu vesileyle siz değerli kardeşlerimizin din görevlilerimiz, il ve ilçe müftülüklerimiz, Türkiye Diyanet Vakfımızın internet sitesi aracılığıyla bu hayır kervanına katılabileceğinizi ifade etmek istiyorum. Rabbimizden niyazımız kurbanla kurbiyet kazanan ve teslimiyet imtihanını başaran kullarından olabilmektir.